Vedat'la akrabaydık. O benim için erişilmesi imkansız bir ilahtı. Bense onun için saçı okşanan küçük yaramaz bir kızdım. Razıydım onun nazarında bir hiç olmaya. Yeter ki onu göreyim, aynı çatı altında olmanın sıcaklığını duyayım. O gece en uzun gecem oldu. Bekledim, hep bekledim.
Bu veda partisi için hepinize teşekkürler çocuklar.
Paris'te hanımlar da karşılama partisi yaparlar artık sana.
Onlarla boy ölçüşmek isterdim doğrusu.
Hı. Hadi eyvallah çocuklar.
İyi yolculuklar tatlım.
Güle güle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Feyman. Daha yatmadın mı sen?
Bir romana daldım, vaktin nasıl geçtiğini anlayamadım.
Ah.
Bir kahve içer misiniz?
Fena olmaz. İçkiyi fazla kaçırdık galiba.
Farkındayım.
Çok mu belli sarhoş olduğun?
Aa, sarhoş olduğunuz değil, dudağınızın kenarındaki ruj lekesi. Kahvenizi nereye getireyim?
Çalışma odama.
Aa.
Okuduğun macera romanı mıydı?
Hayır, aşk.
Bak hele, bu tarz romanlar okuyacak hale geldin mi sen?
Hmm, bana hala çocuk muamelesi yapıyorsunuz.
Öylesin ama, benim küçük yaramazımsın hala. Ben senin kundaklı biberonlu halini de gördüm.
O zamanlar siz de kısa pantolonlu, koca kafalı, yaramaz bir çocukmuşsunuz. Dedem anlattı bana.
Demek dayımla beni çekiştirdiniz ha?
Aa, çekiştirmedim. Çocukken çirkin olabilir ama şimdi dünyanın en yakışıklı erkeği o dedim.
Hakkımdaki iyi düşüncelerin için teşekkür ederim. Yarın beni yolcu etmeye gelecek misin?
Aa, şey, acaba yarın gitmeseniz olmaz mı?
Neden?
E, okulun veda çayı var da, gelmenizi çok istiyorum.
İmkansız. Seksek veya körebe oynayacağım günler çok geride kaldı artık.
Özür dilerim. Haddimi bilmem lazımdı.
Hemen kızma canım.
Kızmadım. Sadece kırıldım. Belki yarın görüşemeyiz. İyi yolculuklar.
Feyman,
Buyurun.
bir şeyi unuttun.
Neyi?
Uğuru mu? Biliyorsun saçlarından öpmek uğur getirir bana.
Bana kalırsa ihtiyacınız yok artık. Biraz evvel kapıdaki hanım daha cazip bir uğur verdi size. Hoşça kalın.
Baba, kahvaltı hazır.
Geliyorum kızım.
Günaydın Vedat.
Günaydın abla.
Kahvaltıyı Fehiman hazırladı, getirmesi de bana düştü.
Zahmet oldu. Feyman nerede?
E, gitti. E, bugün çayları var da erkenden hazırlığa gitti.
Uğurunuzu almadan yola çıkmanıza gönlüm razı olmadı. Mektubun içine koydum. Kullandıktan sonra atabilirsiniz. Bende kafi miktarda var çünkü. Tekrar iyi yolculuklar dilerim.
Oh, bacaklarım koptu.
E hiçbir dansı kaçırmadın ki.
Sen de hiç dans etmedin ama. Üzgün bir halin var, kimi bekliyorsun böyle?
Hiç.
Dans edelim mi?
Sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar. Sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar. Sevgilim sen olmasan yaşamak neye yarar? Sevgilim sen olmasan yaşamak neye yarar? Yalnız seni düşünür, yalnız seni yaşarım. Seni sevmekten değil,
Merhaba.
Hoş geldiniz.
kaybetmekten.
Geldiğinize çok memnun oldum.
Yalnız seni düşünür, yalnız seni yaşarım. Seni sevmekten değil,
Uğurun için çok teşekkür ederim. Ama senin başında daha güzel duruyor.
kaybetmekten korkarım.
Teşekkür ederim.
Küçük yaramazım benimle dans eder mi acaba?
Binlerce defa.
Arkamda bana kırılmış bir akraba bırakmak istemedim.
Bunun için mi geldiniz?
Hayır. Kendim için. İkinci bir uğur seçtim çünkü.
Neyi?
Bunu. Bir müddet yeter bana.
Ne kadar mesela?
Bir gün beni unutup
Sekiz ay.
Uzun bir zaman.
başka kimselere bakma.
Benim için tabii. Sizi çok özleyeceğim.
Bir gün beni unutup başkalarına bakma.
Ben de.
Birazcık sevgin varsa
Mektup yazacak mısın?
Her gün, sizi bıktırmazsam tabii.
beni yalnız
Memnun olurum. Yalnızlığımı unuturum.
Koskoca Paris'te mi?
Birazcık sevgin var,
İnsan yalnızlığı içinde hisseder tatlım.
Benim gibi.
beni sensiz bırak.
Yalnız sayılmazsın. Dayım var, annen var.
Yalnız seni düşünür,
Ama siz yoksunuz.
Şimdilik yokum. Sekiz ay sonra geleceğim.
yalnız seni yaşarım.
Söz mü?
Tabii söz.
Seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım.
Ah. Gidelim.
Yalnız seni düşünür, yalnız seni yaşarım.
Seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım. Kaybetmekten korkarım. Kaybetmekten korkarım. Kaybetmekten korkarım.